Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya, duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya, duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya, duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya, duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya, duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya, duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya, duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye, tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye, tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye, tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye, tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye, tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye, tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye, tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hayri bu sefer de sen mi geldin?
Evet.
Oh ne bu ya, bugün herkes oynuyor. Oh Duhan gördün mü? Hayri nasıl dans ediyor? Oyna. Kıvır kıvır biraz daha kıvır. O göbeğinden biraz zor dans ediyorsun. Duhan Hayri'nin göbeğine bak ya. Duba gibi olmuş. Sen öyle baklavaları, börekleri ye tamam mı Hayriciğim? Ye ye böyle oyna.
Yiyeceğim, yiyeceğim.